Oh. Efendim?
Kardeşim neredesin?
Hastanedeyim.
Güzel. Tam olduğun yerde kal. Sana çok ihtiyacım var.
Ne oluyor?
Sana bir emanetim olacak. Birazdan bizimkiler onu sana getirecekler. Eğer olur da vaktinde yetişemezsem ona ne olur gözün gibi bak, olur mu?
Emanet mi? Kim geliyor?
Bu sefer sevdiği kadını koruma sırası bende Ali. Bizimkiler birazdan onu sana getirecekler. Görüşürüz kardeşim.
Tamam. Merak etme sen. Hocam alayım. Al, sağ ol. Yavaş, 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 yavaş.
Özel talimatla İzmit'ten geldik.
Biliyorum, anlat. Hemşire hanım.
Ateşli silah yaralanması, bilinç açık, tansiyon ona yedi, kalp atışı yüz on sekiz, solunum spontan. Siz doktor musunuz?
Evet.
İyi olacak mı?
Merak etmeyin, iyi olacak. Merak etmeyin. Merhaba, Ali Asaf ben. Turan'ın arkadaşıyım. Aradı beni az önce, konuştuk.
Neden şaşırmadım acaba? O kadar söyledim onu da. İyiyim ben, bir şeyim yok.
Neden inanmadı acaba?
Siz bir de karşı taraftakileri görün.
Nehir. Bir ciddi ol Allah aşkına. Dört tane adamın arasına daldın. Emre itaatsizliği hiç saymıyorum bile.
Tamam. Hadi hanımefendiyi içeri alıyoruz.
Eylül buralarda mı?
Eylül mü?
Evet. E, Turan çok iyi anlaşacağımızı söyledi.
Doğru söylemiş. Sinan Bey'le Selim Bey'e de haber verin. Hadi. Bir ünite daha kan takviyesi yapın. Söyleyin hemen ameliyathane ikiye hazırlasınlar.
Endişelenmeli miyim?
Ne diyeyim ki sana kahraman? Destek kuvvet gelene kadar bekle demişler. Sen o kadar adamın arasına tek başına dalmışsın. Sen çok güçlü bir kadınsın. Merak etme. Endişeleneceğin bir durum yok. Güven bana, tamam mı?
Olay yerine ilk ulaşan bendim. Silah sesi duydum ve içeri girdim. Başka ne yapabilirdim ki?
Nehir.
Moral destek geldi.
İyi misin?
İyiyim.
Neden emirlere karşı geldin?
Turan, şimdi sırası değil.
Bırak doktor ya. Bu hep böyle. Öğretmenim gibi. Bır bır bır.
Bu iş bitti, anlıyor musun? Artık polisliğe dönmek yok.
Turan. Ne saçmalıyorsun sen?
Tamam, sakin ol.
Dediğimi duydun.
Sakin ol. Yorma kendini.
Kabul etmiyorum.
Sakin ol lütfen. Sakin ol. Yorma kendini.
Ali Asaf. Ali Asaf ne oluyor?
Turan uzaklaş buradan. Al beyefendiyi alın buradan.
Kötü bir şey olmuyor değil mi?
Merak etme, ben gerekeni yapacağım. Güven bana Turan. Drenajı hazırlayın. Göğüs tüpü takacağım. Bisturi. Uzaklaş buradan hadi. Turan uzaklaş. Eylül. Hastayı tut, göğüs tüpü takıyorum.
Ali, kurtar onu.
Güven dedim bana. Hadi uzaklaş buradan, uzaklaş.
Ne yapıyorsan yap ama kurtar.
Turan. Boşuna kendini yorma. Polisliği bırakmayacağım.
Bunu tartışmayacağız değil mi?
Turan. Tamam. Artık Nehir'i ameliyata almamız lazım. Arkadaşlar, hastamızı hemen ameliyathaneye ikiye çekiyoruz.
Bir dakika. Söyleyeceklerim bitmedi.
Nehir,
O zaman ben de ameliyata girmiyorum.
sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Çok emek verdim Turan. Mesleğimi bırakamam.
Peki ya biz? Biz ne olacağız? Yedi senedir evlenmeyi beklemiyor muyuz?
Turan, sakin ol. Şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Şimdi en önemli şey Nehir Hanım'ın sağlığına kavuşması. Bunları sonra konuşursunuz.
Tamam Ali.
Hadi arkadaşlar.
Şey Eylül hocam, babanız dışarıda sizi görmek istiyor. Babam mı? Evet.
Gitsin. Böbrek.
Bana ihtiyacınız olduğunu duydum.
Gelin Sinan Bey, gelin. Şuna bir bakın. Mermiyi görüyor musunuz?
Karaciğerin yanında durmuş.
Evet. O bir tahrip edici.
Ne demek o?
Çok dikkatli ol demek. Bir şarapnel kadar keskindirler. Ve ufacık bir temas anında patlarlar. Askerdeyken öğrenmiştik.
Şanssızmış.
Çok dikkatli olun Sinan Bey.
Sanırım ona dokundum.
Dur. Durun. Sakın kıpırdamayın Sinan Bey. Sponge ver, sponge ver.
Çabuk, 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 çabuk.
Aspirasyona devam.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Hastanın göğsünde bir mermi patlattın.
Şarapnel her tarafa yayıldı.
Ne olduğunu anlamadım. Sen dedikten sonra dokunmadım.
Dur dediğimde durmalıydın.
Dokunmadım diyorum, anlamıyor musun? Ayrıca ben senin asistanın değilim. Benimle böyle konuşamazsın.
Asistanım değilsiniz ama görünen o ki ben sizden daha çok şey biliyorum. Özellikle de bu konuda.
Öyle mi?
Öyle. Mesela mermilerin içinde kimyasallar olduğunu biliyorum. Sizin de bilmeniz lazımdı.
Beyler, tamam. Sponge verin.
Bazen patlamayacağını, bazen de düşük bir sıcaklığın bile onu patlatabileceğini biliyorum mesela.
Sinan Bey kanamayı durdurmaya çalışıyordu. Kim olsa aynı şeyi yapar.
Aspire etmeye devam et. Sponge ver. Kanamayı durduramıyorum. O kadar çok fazla kan var ki.
Öyle olmayacak. Aspirasyon yetmiyor. Elle kanı boşaltmamız lazım.
Böbrek kaplar. Bu hastayı kurtarmamız lazım. Söz verdim. Kurtaracağız.
Hemşire hanım.
Buyurun.
Ne oldu? Niye çıkmadılar hala?
Endişe etmeyin. Bittiğinde zaten size haber verecek doktorlar.
Peki. Ali Asaf. Ne oldu?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Çok zorlu bir ameliyattı. Akciğerinde ve karaciğerinde oluşan hasarı giderdik.
İçeride bir mermi vardı ve kalbin yakında şarapnel parçaları vardı. Hepsini hallettik.
Dedikleri kadar var mısın doktor? Sana bir şey söyleyeceğim. Eğer bir gün oğlum olursa adını Ali Asaf koyacağım. Bunu hak ettin.
Ama
Ama?
Bazı komplikasyonlar oluştu.
Ne gibi?
Bak torun.
buna yetişemiyorum resmen. Sırada ne var?
İzle ve gör.
Hayır, bugün belediyeye gidip ertesi güne nasıl nikah tarihi alabiliyorsun? Ne, Ali Asaf sırrı mı?
Yok, bu Ali Asaf'ın hastası. Müdür bey vardı ya, zamanında ameliyat etmişti onu.
Sürprizlerle dolsun gerçekten.
Bu da filmin fragmanı.
Git buradan. Yalan söylüyorsun.
Hayır, hayır.
Bırakmam için söylüyorsun. Polislik yapmayayım diye söylüyorsun diyorum.
Uyanmıştı. Söylemek zorunda kaldım Ali.
Yalvarırım doğru söyleyin. Yalan değil ne olur.
Rahim damarı ciddi hasar görmüştü. Kanamayı durdurmak için rahmi almamız gerekti.
Yani, yani doğru. Benim çocuğum olamayacak.
Üzüntünüzü tahmin edebiliyorum. Haddimi aşmak istemem ama bu dünyada sevilmeye değer birçok çocuk var. Onlardan birinin annesi olabilirsiniz hala.
Aynı şey olur mu?
Niye olmasın? Emek verirseniz daha güzeli de olur. Aile sevgisinden mahrum büyümüş biri olarak söylüyorum bunu. Benim babaannem vardı, rahmetli oldu. O hep maharet çocuğu dokuz ay karnında taşımakta değil, bir ömür sırtında taşımakta derdi.
Nerede bu kimlik ya?
Bak. Babam ve onun meşhur tedavi yöntemleri. Ne çok yalvarmıştım bunu bana ver diye. Hediye hediye edilmez evlat. Hediye hediye edilmez diye gidip yenisini almıştım bana. Çok özledim seni baba. Ne olursa olsun çok özledim. Sen kimsin ki acaba? İlk defa görüyorum. Yarın Yıldırım nikahıyla evleniyoruz.
Biraz ani olmadı mı bu?
Ani mi? Ben o helikopterden indiğim gün seni karşımda gördüm ya. İşte o günden beri bunun hayalini kuruyorum.
Abartma sen de.
Abartma mı? Ne abartması ya? Ya ben seni dövüşe dövüşe kazandım, dövüşe dövüşe. Yalan mı? Tüm olumsuzluklara rağmen, tüm engellere rağmen, hatta sana rağmen biz yarın evleniyoruz. Yani burada yadsınamaz bir Ali Asaf Denizoğlu başarısı var. Bunu kabul etmen lazım. Haksız mıyım? Hadi tebrik et beni. Çak, hayatımın ortağı. <laughs> Çakmadı, güzel. İyi. Yani gelin hanımı komediden yakalayamadık. Bari biz de gizemden yürüyelim. Şu torpidoyu açsana yavrum. Bak orada bir kutu var, alsana onu.
Ne bu?
Bak.
Aa.
Sen neşter mi taşıyorsun arabanda?
Babamın ilk neşteri o.
Kıymetli anıymış. Sakla bunu.
Saklayacağım. Ama görmeni istediğim başka bir şey. Bak oradaki fotoğrafa baksana.
Kim bu?
Çevir arkasını.
Oğlumuz bir yaşında. Babanın oğlu mu bu?
Bilmiyorum. Yani bana daha önce hiç böyle bir şey anlatmamıştı. Olabilir. Sence?
Belki de çok küçük yaşta öldü. Seni de onun yerine koydu, olamaz mı?
Olabilir. İşte artık babamla ilgili öğrendiklerime hiç şaşırmıyorum. Olabilir yani.
Sırlarla dolu bir adamdı. Neyse. Tatlı çocukmuş ama.
I Q'un yüz kırk altı diyorlar. Bakalım çözebilecek misin?
Ne geceydi ya.
Evet, hiç bitmeyecek sandım.
İyi atlattık ama. Nasıl hediyem?
Kimden?
Bilmiyorum. Gizli bir hayranımdan galiba.
Enteresan bir hediye.
Evet. Belli ki beni tanıyan biri ama. Çocukken çok severdim bu arabaları. Babam her gittiği yerden bir tane getirirdi. Ben de getireceğini bildiğim için hep kapıda beklerdim.
Çocukluğunun güzel hatıraları.
Benimse en kötü hatıralarım. Sana hep oyuncaklar getirirdi. Ne kadar çok seviyordu seni. Ben hiç anlamadım biliyor musun? Niye benim yerime seni sevdi? Ne yaptım ki ben? Yani ne yapmış olabilirim? Babamın beni bir çöp gibi sokağa atıp seni baş tacı etmesi için ne yaptım ben?
Ben bunu çok düşündüm. Sonra da suçluyu buldum. Ne ben ne de babam. Asıl suçlu sensin. Ve cezalısın kardeş. Ama merak etme. Yani adil olacağım. Ben ne çektiysem sen de aynısını çekeceksin. Evet, son yirmi dört saatin sevdiğin kadınla bunun tadını çıkar. Bu da kardeşinin sana son kıyağı olsun.
Aa, bir şey unuttuk.
Ne unuttuk?
Kına.
Ne kınası ya?
E madem adetlere uyuyoruz, sen de kına yakacaksın. Bak.
<laughs> Tamam işte sen yakmışsın yeter.
Yakacaksın diyorum ya.
Ya <laughs> saçmalama. Yani sen koskoca Ali Asaf Denizoğlu'nun şu ellerine kına mı yakacaksın ya? Cerrahım ben, cerrah.
İlla dövüşelim mi?
Oo.
Hı?
Bana uyar.
Hı?
Şampiyon sakin ol. Bak bu dövüşmenin sonu hep güzel bitiyor biliyorsun.
Hı?
Tatlı kız aslında. Yazık oldu. İşte ne yapacaksın yani kaderde böyle bir şey işte. Ya insan bir ailesini bir de seveceği insanı seçemiyor. Ne oldu şimdi? Niye gitti ki bu? Bir şey mi bastım ben? Hadi geri gel. Geri gel ya. Ya çalış. Cengiz! İşler yoluna gitmiyor. Gidecek işler yoluna gidecek, gidecek. Da gitmiyor. Hadi aç şunu.
Neredesin sen?
De, de- dediğin yerdeyim. E- evin önündeyim.
Bu kameralar çalışmıyor.
Çalışması lazım.
Yalan mı söylüyorum ben? Zifiri karanlık önüm. O eve giriyorsun, on dakika içinde bu işi hallediyorsun. Bütün kameraları düzeltiyorsun.
D- d- daha uyumadılar bile. İç, içeri girersem te- tehlikeli olur. Ya, yakalanabilirim. Yarın onlar evden çıktıktan sonra halletsem.
Sen çok mu zekisin? He? Benden akıllı mısın? Daha mı iyi biliyorsun?
T- tamam. Ben şimdi halledeceğim.
Gelmesi lazım. Gelmesi lazım. Gelmen lazım, hiçbir şey görmüyorum. Geldi. Geldi. Oh. Ben bu filmi çok sevdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.